Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapı kapışması yapacağız kardeşimle beraber.
Merhaba arkadaşlar.
Bak, duvar örmeyeceğiz Hacer. Kopya çekmek yok.
Evet.
O zaman başla.
Kombinimizi göstermedik ama bir şey olmaz.
Zaten profilimizde gözüküyor Hacer. Profilimizi yaptık.
Arkadaşlar size yeni bir şey öğretebiliriz Minecraft'larda.
Yeni yapılar falan bizden öğrenebilirsiniz. Hayatta kalma videolarımız da gelecek arkadaşlar.
Evet. Ya bugün ya da yarın.
Abartma. <laughs>
Ya gelebilir Yakup cidden.
Gelebilir arkadaşlar. Bilmiyorum, bazen video da çekmiyor olabiliriz.
Evet.
Müsait olmadığımız zamanlar da olabilir.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bu video like atın, olun.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bu videoda like atmayı unutmayın.
Evet, onu da söyleyeceğim. Onu söyleyecektim ben. Sözümü kestim. Yani o kadar da değil yani. O benim canım yani.
Devam ediyor yapı kapışmamız derken burayı yamuk yaptım sanırım. Evet.
Abimin ev şeyini gösterebilir miyim Yakup'a?
Hayır.
Yakup ama arkadaşlar da merak ediyor.
Ev şeyi mi? Ev neyi?
Evini göstereyim.
Yapı kapışmasının sonunda
Arkadaşlar şu anda evini hiç görmedim ben ya abimin. Ama abim görebilir benimkini. Doğa evi yapıyoruz bu arada.
şu dua evi. Konumuz dua evi arkadaşlar.
Baştan söylemeyi unuttum.
Evet. Şimdi buradan böyle yaptıktan sonra böyle yapıyorum.
Hayatta kalmadan ölürsek var.
Hayatta kalmada değiliz şu an arkadaşlar. Hayatta kalma videoları gelecek yakında.
Evet işte onu söylüyorum işte nasıl olacak diye.
İşte yakında gelecek ama arkadaşlar. Hardcore da gelebilir. Hardcore videoları. Yani zorlu videolar.
Evet hat ne ismi söylemiyorum. Söyleyeyim.
Hardcore. Hardcore.
Boş ver. Kore.
Hardcore. Kore diye yazılıyor.
Benim ev yapılışım o kadar güzel değil ama yeteneklerim var yani.
Ama hayatta kalmayı çok seviyorum.
Tamam, sus artık. <laughs>
Çok konuştuk yani.
Sen çok konuştun.
Evet. Genellikle.
Yamuk yapmışım. Arkadaşlar öncelikle kardeşimin evimi göstersin. Şu an neler yaptığını göstereceğiz.
Abim şöyle bir okul gibi bir şey yapmış.
Okul değil.
Ya da köy yapacak. Bilmiyorum yani.
Köy değil. Köy evine benziyor mu benzemiyor mu pek bilmiyorum.
Evet, böyle yapmış. Benimkinin dışı değil ama içi güzel olacak.
Benimkinin dışı güzel olacak ama içi de güzel olacak. Ben şöyle bir sabah yapayım.
Sabah yapmayı biliyor bu arada. Ama herkes bilir.
Ya herkes biliyor.
Ne olur lan mesela?
Bilmiyorum arkadaşlar. Burası biraz asimetrik oldu. Düzelteyim.
Benimki de yamuk olmuş.
Arkadaşlar size yorumlara kalp atmayı unutmayın.
Yorumlara böyle çok güzel videolar
Kalp atın. Yorumlara kalp atın. Yaşlarımızı söyleyebiliriz size.
İstanbul'da.
Kardeşimin yaşı,
İstanbul'da yaşamıyor muyuz lan biz?
yaşlarımızı dedim.
Evet.
Yaşlarımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Kardeşimin yaşı 7,5.
8 8.
Yarın 8'e giriyor. 8 yaşında değilim. Benim de 9,5. Ben de Mayıs'ın 13'ünde gireceğim inşallah onuna.
İnşallah. Girecek zaten niye inşallah?
Başka. <laughs> Arkadaşlar benim evim biraz büyük oldu. Ama değil de.
Benim evim biraz kötü oldu. Ama kapışma yapıyoruz şu anda.
Evet. Sonda kiminki beğenilirse o kazanıyor.
Ben şu anda pembe şeyleri çok seviyorum. Pembe şeyler yapmak istiyorum ama doğa evi olduğu için. Aslında evim çok güzel oluyor ama doğa evimi yapamıyorum. Değil mi?
Evet.
Bu arada videomuzu izlemeyenler hemen izleyebilir.
Hatta videomuzu göstermeyeceğiz ama bir sürü bol bol videolar çekeceğiz.
Yüzümüzü göstermeyi istemiyoruz arkadaşlar. Gösterin diyenlere buradan söylüyorum.
Onu 1 milyon 1
Arkadaşlar 1 milyon abone abartmacır. Biz rahatsız oluyoruz böyle şeylerden.
Tamam.
Biz böyle şeylerden rahatsız oluyoruz arkadaşlar. Çünkü yüzümüzün gösterilmesini biz kabul edemiyoruz.
1 milyon video beğeni de gelse,
Göstermeyeceğiz. Rahatsız oluyoruz arkadaşlar bu konuda.
evet herkes gösteriyor ama
Evet Hacer sus sus, tamam yeter.
çok üzüldüm.
Hacer kardeşimin konuşmasını dinlemeseniz iyi olur. Saçma sapan konuşuyor arkadaşlar.
Evet yani. Evet.
Sus tamam.
Evimin içi çok güzel oluyor.
Ben daha dışındayım, bitmedi.
Ben daha yapmadım.
Benimki böyle hem taş, doğa taşlarından, hem odundan hem de tahtadan olan bir ev olacak. Abi bayağı konuşmuyoruz ya arkadaşlar.
Bilmiyorum ya.
Hacer konuşma. Sen konuşma. Arkadaşlar siz kardeşimin konuşmasını aldırmayın. Evet arkadaşlar biraz kelimeleri söylemekte zorlanabiliyorum. Ama çok da hızlı konuşan bir insanım ben. Video sonunda kimin evinin daha güzel olduğunu
Özel
yorumda puanlayarak karar veriniz. Benim ismim Yakup, kardeşimin ismi de Hacer.
Hacer.
Hacer Yakup diye sırayla beraber puanlayabilirsiniz.
Yalnız arkadaşlar 20.000 kupa videosu da girecek.
Arkadaşlar şu anda 20 abonemiz çok ama 10 abone olursak iyi olur.
Arkadaşlar her videoda bir abone bile yeter bizim için.
Evet yani o kadar mutlu oluruz.
Yani kim izliyorsa biz abone olabilir. Biz küçük yaşta çok ünlü olmak isteriz.
Küçük yaşta evet.
Buradan buralar biraz değişik olmuş.
Ne oluyor?
Tamam. Kapımı alıyorum. Bu arada tabii ki de dokunmamı güzel yapmam lazım. Çünkü topraklar çok yavaş kırılıyor. Bu arada arkadaşlar 50 abone olmak istiyoruz. Çünkü canlı yayınlara başlayacağız artık.
Evet, canlı yayınlarda daha da çok gelişiriz.
Ama canlı yayınlar Brawl Stars videoları veya Minecraft'ın hayatta kalma yayınları falan olabilir.
Canlı yayınlar Brawl Stars olacak. Videolarda Minecraft olacak.
Evet. Hayır, canlı yayınları Brawl Stars, Minecraft yapabiliriz çünkü
Çok seviyorlar Minecraft'ı.
Minecraft'ı seviyorlar mı bilemeyiz. Ama yine de onlar da arkadaşlar da elinden gelene kadar destek yapabilsinler ki yayınlarımızı da güzel bir şekilde açığa çıkarabilelim.
Evet. Abimin dediği gibi.
Evimin dış tasarımı bitmek üzere. Çok az kaldı arkadaşlar.
Göstereyim mi?
Hayır, göstermene gerek yok. Video sonunda arkadaşlara sürpriz yapacağım. Evet, videomuzun kaçıncı dakikasında? 15, 11, 15. dakikada bitecek Hacer. 15. 15. dakikada biteceği için biraz hızlı olmalısın.
15 dakikamız kaldı.
Hayır, 4 dakikamız kaldı.
4 dakikamız.
Evet, hızlı oluyor. Elini çabuk tut.
Çok az.
Ya, iç tasarımına gerek yok. İç tasarımını başka videolarda yapacağız arkadaşlar. Şu an dış tasarımıyla ilgileniyoruz.
Ben işte tasarımıyla ilgileniyorum.
Tamam, sen şu an yapabilirsin. Ben ilerleyen bölümlerde yapacağım. Sen de o sırada evini süslemeler falan yapabilirsin.
Ben sadece yatak odası bir de oturma odası yapacağım. Benim için yeter yani. Senin için?
Hayır, bence yapma. Sen evinin dış tasarımıyla uğraş biraz. Ondan sonra da
Şu anda biz ünlü olmayı çok seviyoruz.
çok istiyoruz.
Seviyoruz da.
Tam seviyoruz ama istiyoruz daha şey olur. Samimi olur. Abi bulamıyorum ya istediğim tohumu. O zaman şu şekilde yapacağım. Böyle çalayım, tamam. Arkadaşlar son kaç dakikamız kalmış? Bir bakabilir miyim Hacer? Arkadaşlar bir dakikamız kalmış. Elini çabuk tut Hacer.
Ben şu anda evimi bitireceğim de söyleyeyim.
Ben şu an dış görünüşünü tamamlıyorum. Daha bitti, çok az kaldı.
Arkadaşlar video ve televizyondan da izleyebiliriz yani biz de.
İzleyebilirsiniz. Biz de izleyeceğiz. Tabii ki biz sizin izlemenizi çok isteriz arkadaşlar.
Daha çok sizin izlemenizi isteriz.
Evet, eğlenceli videolar için kanalımıza abone olup videolarımızı izleyip like atmayı unutmayın.
Biraz şey kötü olduğu için yeniden yapacağım.
Son dokunuşları yapıyorum Hacer. Süre ne kadar kalmış? Bitti. Ve süre son 10 saniye ve bitti. Eller havaya. Eşyalarını envanteri şu şekilde yapacağız.
Yakup 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika.
Tamam. Hacer için son 2 dakika verdim arkadaşlar. Buraları düzenle. Neden kırdın ki?
Tamam, bitti benimki de.
Tamam. Arkadaşlar öncelikle kardeşimin evine bir bakalım. Evet.
Sadece odayı yaptım.
Üzerinde H yazıyor. Hacer'in H'si. İçine bakalım. İçinde bir şey. Yatak odası varmış. Güzel yapmış yalnız.
Değil.
Oo, güzel.
Ama diğerine eşya koymadım.
Tamam. Şimdi benim evime bakalım. Arkadaşlar ben hiç dekorasyon yapmadım. Ama dış dekorasyonu acayip güzel oldu. Gel Hacer.
Evet arkadaşlar, mükemmel olmuş. İçi büyük mü o kadar?
Çok büyük ama şurası biraz yani şurası.
Oraya da yatak yaparsın yani.
Hayır, buraya eşyalarımı koyarım.
Tamam.
O zaman arkadaşlar kapanışı dışarıda yapalım. Şu tam evlerimiz, ikimizin evinin ortasında. Şuraya geleceğiz.
Gelme.
Şu tarafa doğru bak. Bak tablete. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler abone olduysanız, like attıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Bye.